Kaybeden bir kişi organlarıyla birkaç kişiye can verebiliyor. Türkiye'de kadavradan nakil oranı ise bir hayli düşük. Şimdi bunun bir e, nedeni var. E, nedeni de şöyle aslında, ölen kişilerin yakınlarının organ bağışına çoğunlukla razı olmaması ve Türkiye'de organ bağışı için kişinin e, hayattayken verdiği rıza yeterli olmuyor çünkü.
Valla bekleyeceğiz. Başka bir çaremiz yok.
Toprak olmasın, cana can olsun bence.
O an bir dudaktan çıkan hayır belki altı yedi kişinin hayatını yitirmesine sebep oluyor.
Birinin acısı başkasının umudu oluyor. Organ bağışı sayesinde hayatlar kurtuluyor.
Organlarınızı bağışlar mısınız?
Yani açıkçası ben bağışlamam.
Düşünebilirim. Ya çünkü bir hayat kurtarıyorsun yani.
Yıllardır buradaki diyaliz merkezine gelen hastalar, binlerce organ bekleyen hastalardan sadece birkaçı. Ailelerinden uygun organı bulamadıkları için hiç tanımadıkları birinden gelecek can parçasını bekliyorlar.
Benim de umurumda, çok umurumda değil. Başına bir hastalık gelince hay Allah diyor.
Türkiye'de yaklaşık yirmi üç bin kişi organ nakli bekliyor. Salgından önce dört bine yakın organ nakli yapıldı. Bu nakillerin sadece yüzde yirmi ikisi kadavradan yapılan nakillerdi. Kalanı canlıdan, yani aile mensuplarından alınan organlardı. Türkiye'de kadavradan nakillerin düşük olmasının sebebi aile rızasının kolay alınamaması. Kişi hayattayken ölünce organlarımı bağışlamak istiyorum diye bir bağış kartı doldursa bile o öldükten sonra son sözü ailesi söylüyor.
Organ nakliyle ilgili bir kart alınması, bunlar hepsi aslında sembolik olan şeyler. O kişi değil, onun sevdiği kişiler organların bağışlanmasına karar veriyor.
Karşı çıkanlar çok oluyor ama benim kararımsa ailem saygı duymalı bence ya.
Lütfen organ nakli konusundaki düşüncelerinizi sevdiklerinizle paylaşın.
Bazı Avrupa ülkelerinde beyin ölümü gerçekleşen herkes organ bağışçısı kabul edilirken Türkiye'de şimdilik aile rızası şart. Bunun değiştirilmesi için dernekler uzun süredir çabalıyor.
Sağlık Bakanlığı İlintili Daire Başkanı Fatih Kacıroğlu ile konuştum. Eğer kişi sağlığında bir noter vasiyetiyle organlarını bağışlamış ise aile onayı, yakınlarının onayına gerek kalmasın. Bu çalışma belli bir yere gelmiş durumda. iki bin ikiye geçmeden yürürlüğe girmesi söz konusu.
Bunu hep beraber sahiplenirsek biz bu insanlara el birliğiyle yardımcı olabileceğiz.
Bağış olsunlar yeter.
Afganistan.